İstanbul'da bir saatte 4 deprem Marmara Denizi'nde Silivri açıklarında 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından artçılar sürüyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan, AFAD, edinilen bilgilere göre, akşam saatlerinde iki artçı deprem daha meydana geldi. AFAD, Marmara Denizi'nde Büyükçekmece açıklarında 3,5 büyüklüğünde artçı bir deprem meydana geldiğini bildirdi. Depremin derinliğinin de 6,96 olduğu aktarıldı. 4'ün üzerinde artçı. Söz konusu artçıdan sonra Büyükçekmece açıklarında bir sarsıntı daha kaydedildi. AFAD'dan edinilen bilgiye göre, saat 20.33'te meydana gelen depremin büyüklüğü 4,3 olarak ölçüldü. Sarsıntının deniz yüzeyinin 7,01 kilometre derinlikte meydana geldiği aktarıldı. Saat 21.07'de 3,7 büyüklüğündeki artçı da 7,02 derinlikte meydana geldi. Bir artçı daha meydana geldi. Bunun büyüklüğü de 3,5 olarak ölçüldü. Olumsuz bir durum yok. İstanbul Valisi Davut Gül, yaşanan artçı sarsıntı sonrası herhangi bir olumsuzluğun bulunmadığını bildirdi. Vali Gül, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Değerli İstanbullular, ilimizde meydana gelen ve zaman zaman hissedilen artçı sarsıntılar, uzmanlarımızın da belirttiği üzere ana depremden sonra yaşanan olağan süreçlerin bir parçasıdır. Valiliğimize ulaşan herhangi bir olumsuz durum bulunmamaktadır" ifadelerini kullandı.